Merhaba arkadaşlar. Ortaokul 3. Sınıf fizik dersinde birlikteyiz. Bugün 3. bölümün 2. dersini işleyeceğiz. Konumuz elektrik devreleri. Elektrik devresi içerisinde elektronların hareketli olduğu kapalı bir devredir. Basit elektrik devresinde örneğin bir tane cihaz bulunur. Yani cihaz dediğimiz burada lamba olabilir ya da başka bir direnç olabilir. Bağlantı kabloları ki bu kablolar iletken olmalıdır, bakır gibi. Elektrik anahtarı yani açma kapama için ve batarya, akü, pil gibi bir batarya olmak zorunda, devreye enerji verecek. Burada başka bir elektrik devresi gözüküyor. Gördüğünüz gibi batarya var, pil yani. Artı kutbu bağlanmış. Lamba burada yanmadığını görüyoruz. Yanmama sebebi ne? Bağlantı kabloları da tam. Buradaki anahtar gördüğünüz gibi açık. Yani akımın geçmesini engelliyor. Buna anahtar açık deriz. Açık bir devredir bu. Diğer şekilde ise anahtarın kapalı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla akım buradan geçebilir devreden bağlantı kabloları vasıtasıyla. Bu nedenle de lamba yanar. Buna da kapalı devre diyoruz. Şimdi elektrik akımının ölçümünün nasıl yapıldığına bakalım. Elektrik akımını ölçebilmek için ampermetre dediğimiz bir alet kullanıyoruz. Ampermetre bir elektrik devresinde akım şiddetini ölçer. Akımın şiddeti de zaten birim olarak amperde, hatırlayacağınız gibi. Eğer akım şiddeti çok küçükse o zaman miliamper kullanırız. Miliampermetrelerde de şurada başında mili ifadesi vardır. Böyle görüyorsak bu çok küçük akımları ölçüyor demektir. Mili de daha önceki derslerden hatırlayacağınız gibi 10 üzeri eksi 3 demekti. Bir devrede elektrik akımını ölçerken dikkate almamız gereken bazı durumlar vardır. Şimdi onları inceleyelim. Ampermetre içerisinden geçen akımın ölçülmesi istenen cihaza seri olarak bağlanır. Böylece ampermetrenin bağlandığı bölümdeki bütün elektrik yükleri o cihazın içerisinden geçer. Bakın burada başka alternatif yol yok. Yani akımın hepsi ampermetrenin üzerinden geçmek zorunda. Cihazın üzerinden geçen akım ampermetre üzerinden geçecek. Tabi burada anahtarın açık olduğuna dikkat edin. O yüzden sıfır değerini gösteriyor ampermetre. İkinci olarak ampermetrenin direnci devrenin veya akımı belirlenmek istenen cihazın ilgili bölümüne kıyasla çok çok küçüktür. Çünkü direnci büyük olursa ampermetrenin üzerinden geçen akımın oranı etkilenir, azalır. Bu nedenle devre akımını etkilememesi için ampermetrenin iç direnci çok küçük seçilir.
Bir diğer dikkate almamız gereken durum, ampermetrenin pozitif ucu yani kırmızı ucu pilin pozitif kutbuna, negatif ucuysa, siyah ucuysa pilin negatif kısmına bağlanır. Gördüğünüz gibi burada şurası pozitif kutup demek, yine artı kutup, siyah kısımda eksi kutba bağlanmış. Tabi burada lamba ışık verdiğine göre anahtarın kapalı olduğunu söyleyebiliriz ki kapalı olduğu için devreden akım geçiyor. Elektrik devreleriyle ilgili deneyler yapılırken ölçme işlemini yapmadan önce anahtar açık pozisyonda olmalı. Herhangi bir yanlış bağlamada devreye zarar gelmemesi için. Her şeyin doğru bağlandığından emin olduktan sonra anahtarı kapatabiliriz. Bu durumda akım geçeceği için devreden lamba bağladıysak lamba yanar. Şimdi ampermetre kullanarak elektrik akımını nasıl ölçüyoruz? Onunla ilgili bir çalışma yapalım. Burada gördüğünüz gibi ampermetrenin devreye nasıl bağlandığını gösteren bir şema verilmiş. Pilimiz var. Artı kutbu ampermetrenin artı ucuna bağlı. Burada bir tane anahtarımız var. Şu an kapalı konumda anahtar, dikkat edin. O yüzden lamba ışık veriyor. Başlangıçta bunu açık konumda tutmamız gerekir. Burada bir reostamız var. Reosta devredeki akımı kontrol eden bir araçtır. Şurada direnç var. Buradaki kolu, sürgüdeki kolu çekerek direnci artırabilir ya da azaltabiliriz. Buna bağlı olarak da devre akımını kontrol edebiliriz. Lambamız var ve eksi uca bağlanmış. Şurada dikkat edin, ampermetrenin eksi kutbu pilin eksi kutbuna bağlı. Burada ampermetre devreye seri olarak bağlıdır. Reosta da yine devreye seri olarak bağlıdır. Reostamız bu konumdayken ampermetrenin hangi değeri gösterdiğini ölçeriz. Daha sonra reostanın sürgüsünü hareket ettirerek direnci değiştirmiş oluruz. Mesela sürgüyü buraya getirdiğinizi düşünün. Bu kez devre direnci değişecektir. Devre direncine bağlı olarak da akım değişecektir. O zaman da ampermetre değeri bir öncekine göre biraz daha farklı bir değeri gösterecektir. Bu çalışmadan elde ettiğimiz sonuç, ampermetrenin gösterdiği sayı devredeki akımın değişmesiyle değişir. Bu değer her zaman devreden geçen akımın değerine eşit olacaktır. Şimdi potansiyel farkı kavramına bakalım. Potansiyel farkı kavramını, elektrikteki potansiyel farkı kavramını şöyle anlayabiliriz. Burada bakın bir su var. Bir kovaya suyu doldurup merdivenlerden çıkıp suyu yukarıdan bırakırsak su aşağıya doğru akacaktır. Burada yukarıdaki yüksek potansiyelli enerjideki suyu ifade eder. Su aşağıya indiği zaman potansiyel enerjisi azalacaktır. Elektrik devrelerinde de buna benzer bir durum söz konusudur. Pilin iki kutbu arasında potansiyel farkı vardır. Artı kutup yüksek potansiyelken eksi kutup Alçak potansiyeldir. Dolayısıyla enerji yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru akar. Elektrik alan içindeki iki nokta arasındaki potansiyel farkı bu iki nokta arasındaki elektrik akımının miktarını belirler. Yani potansiyel farkı ne kadar yüksekse iki kutup arasındaki potansiyel fark, o zaman akım o kadar büyük olacaktır. Elektrik akımının yönü yüksek elektrik potansiyeline sahip olan noktadan, yani pilin artı kutbundan alçak potansiyele sahip noktaya doğru olur. Yani pilin eksi kutbuna doğru olur. İki nokta arasındaki potansiyel eşitlendiğinde ise akım durur. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Mesela bir tane U boru şeklinde düzeneğimiz var diyelim ki. Arada bir tane vana olsun. Bunun içinde de su olduğunu düşünelim. Şurada şu seviyeye kadar diyelim ki su var burada. Şimdi biz vanayı açtığımızda ne olur? Vanayı açarsak buradaki su diğer tarafa doğru akar. Peki ne zamana kadar akar? İki kol arasındaki su seviyesi eşit olana kadar, yani potansiyel enerjileri eşit olana kadar su akışı gerçekleşir. Eşit olduğunda ise su akışı artık gerçekleşmez. Pilde de benzer durum söz konusudur. Yüksek potansiyelle alçak potansiyel arasında artık potansiyel farkı kalmazsa o zaman elektrik akımı durur. İki nokta arasındaki potansiyel farkının birimi volttur ve voltmetre adı verilen bir alette ölçülür. Şimdi potansiyel farkının ölçümünün nasıl yapıldığına bakalım. Voltmetre ile ölçüldüğünü söylemiştik. Peki voltmetre nasıl bir cihaz? Derste laboratuvarlarınızda görmüşsünüzdür belki. Burada V yazan, yani volttu, voltmetrenin birimi hatırlayacağınız gibi. V yazan araç voltmetreyi ifade eder. A yazıyorsa ampermetreyi gösterir. Voltmetre elektrik devresinde herhangi iki nokta arasında bulunan elektrik potansiyel farkını ölçmede kullanılır. Ayrıca batarya ve pillerin kutupları arasındaki potansiyel farkını ölçmekte de voltmetreyi kullanıyoruz. Çok küçük voltajların ölçümünde ise milivolt kullanılır. Mili Latince katsayıydı yine hatırlayacağınız gibi 10 üzeri eksi 3 demekti. Yani 1 milivolt eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 volt demektir. Şimdi voltmetre kullanırken nelere dikkat etmemiz lazım ona bir bakalım. Voltmetre öncelikle potansiyel farkı ölçülecek cihazın uçlarına paralel olarak bağlanır. Burada değeri bilinmeyen bir direncimiz var mesela. Bu direncin uçları arasına paralel olarak bağlayacağız. Ampermetre gördüğünüz gibi seri bağlanmış. Yani tek yol var ampermetrede akımın gidebileceği. Voltmetreyi bağladığımızda ise iki yol oluşuyor. Ancak tabii biz akımın voltmetre üzerinden geçmesini istemeyiz. Akım nereden geçmeli?
Direncin üzerinden geçmeli. Peki bunu nasıl engelleyeceğiz voltmetrenin üzerinden akım geçmemesini? Voltmetrenin iç direncini diğer dirençlere göre çok çok büyük seçersek akım buraya geldiği zaman buradaki direnç çok çok büyük olduğu için bunun üzerinden akım geçmeyecektir. Akım yine direncin üzerinden geçip yoluna devam edecektir. Ampermetrede hatırlayacağınız gibi tam tersiydi. İç direnç çok küçüktü ki bütün akım üzerinden geçebilsin. Burada voltmetrenin genellikle kırmızı renkli olan pozitif ucu pilin pozitif kutbuna bağlanır. Siyah renkli olan negatif ucu ise pilin negatif ucuna bağlanır. Açık bir devrede, yani anahtarın açık olduğu, akımın sıfır olduğu bir devrede kolun her iki tarafındaki potansiyel farkına elektromotor kuvvet denir. Burada anahtarı kapalı olduğunu düşünelim. Gördüğünüz gibi voltmetrenin bir ucu pilin eksi kutbuna, diğer ucu artı ucu yani pilin artı kutbuna bağlı. Bu durumda pilin iki kutbu arasındaki elektromotor kuvveti ölçmüş oluruz. Bu potansiyel farkına elektromotor kuvvet deniliyor. EMF ile gösterilir o da. Şimdi voltmetreyi kullanarak bir elektrik devresinde iki nokta arasındaki potansiyel farkını nasıl ölçeriz ona bakalım. Devreyi görüyorsunuz. Devrede pilimiz var, anahtar var, lamba var. Lambanın uçları arasındaki potansiyel farkını ölçmek istersek lambaya voltmetreyi paralel olarak bağlamalıyız. Gördüğünüz gibi lambanın bir ucuna artı kutbunu, pilin artı kutbuna gelecek kısmına, pilin eksi kutbuna gelecek kısmına da lambanın diğer uç tarafına da voltmetrenin eksi kutbunu bağlamış oluyoruz. Paralel olarak bağladık. Burada şimdi akım dolanırken devrede artı kutuptan eksiye doğru giderdi. Bu şekilde dolanır. Voltmetrenin üzerinden akım akmaz. Zaten istediğimiz bir durum değil bu. Bu sayede lambanın uçları arasındaki potansiyel farkını ölçmüş oluruz. Şimdi dirençleri ve ölçülme yöntemlerine bir bakalım. Elektrik akımı oluşturmak için iletkenin uçlarına potansiyel farkı uygulanması gerektiğini söylemiştik. Yani pilin artı ve eksi kutbu vardı. Artı kutup, eksi kutup. İkisi arasındaki potansiyel farkı olursa o zaman elektrik akımı oluşturabiliyorduk. Uygulanan potansiyel farkı elektronları bir yönde harekete zorlar. Ancak elektronların iletkenler içerisinde bu hareketini zorlaştırıcı bir etki vardır. Ona da direnç diyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şuradaki şeyleri, yuvarlakları insan kafası gibi düşünün. Bir tane sokaktasınız mesela. Eğer sokakta çok fazla insan varsa rahat yürümeniz mümkün değil. Onlara çarpmamak için zor yürürsünüz. Bu sayının daha da fazla olduğunu düşünün ve bunu da direnç gibi düşünün. Elektronların hareketini zorlaştırıcı bir etkidir.
Ama burada daha az olsaydı, mesela 3-5 tane olsaydı çok daha rahat, hatta koşarak bile gidebilirdiniz. Yani direnç küçük olursa elektronların hareket etmesi kolay olur. Direnç elektronların birbiriyle ve iletkenin atomlarıyla çarpışması sonucu ortaya çıkan bir etkidir. Direnç fazla olursa ısı artar. Zaten ısınmak için de elektrikli sobalarda aslında biz bundan yararlanıyoruz. Ya da saç kurutma makinelerinde direnci yüksek olan bir şey kullanılır. Bu sayede ısı etkisi artar ve sıcaklık elde etmiş oluruz. Bunun anlamı iletkenin elektrik akımına karşı direnç göstermesidir. Direnç birimi ohm'dur. Ohm'un gösteriş simgesi ise bu simgedir. Ohm'u ifade eder. Şimdi dirençlerin gösterimine bir bakalım. Direnç türlerini ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi sabit değerli dirençler, yani değerini değişmez. Bir diğeri de ayarlanabilir dirençlerdir. Sabit değerli dirençlerde direncin değeri bir renk değer tablosu kullanılarak ifade edilir. Direncin üzerinde çeşitli renkler vardır. Burada 4 renk direnç kullanılmış. Bu 5 renk direnç de olabilir. Her rengin bir sayısal karşılığı vardır. Mesela siyah 0'ı, kahverengi 1'i, kırmızı 2'yi, turuncu 3'ü, sarı 4'ü, burada gördüğünüz gibi 4 denmesinin sebebi o. Yeşil 5'i, bakın burada da 5 yazılmış. Her zaman 5 değerine karşılık gelir yeşil. Mavi 6'yı, mor 7'yi, gri 8'i ve beyaz da 9'u ifade eder. Burada 4 renkli bir direnç kullanılmış. Bu 5 renkli de olabilir. İlk iki değeri sayıyı ifade eder. Yani birinci ve bant ve ikinci bant sayı değerini gösterir. Bu 54 demektir. Üçüncü bantsa, burada gördüğümüz bantsa çarpanı gösterir. Yani sayıyı bununla çarpmamız lazım. 54 çarpı 10 üzeri 2 demek bu. Son renk ise, son kısımdaki renk tolerans değerini gösterir. Yani direnç artı eksi %10 değişebilir demektir. Burada çarpanların da renk kodları var. Yani kırmızı çarpan olarak 10 üzeri 2'ye karşılık gelir. Kırmızının rengi de 2 idi hatırlayacağınız gibi. Mesela burada sarı kullanılsaydı çarpan 10 üzeri 4 olacaktı. Buradaki de toleransı gösterir. Gümüşün toleransı artı eksi %10'dur. Bununla ilgili bir renk tablosu vardır. O tabloya bakarak direncin değerini bulabiliriz. Şimdi ayarlanabilir değerli dirence bakalım. Bir önceki sayfamızda aslında görmüştük. Reosta direnci ayarlayabildiğimiz bir araç. Ayarlanabilir direnç denir reostaya. Şurada gördüğünüz sürgü sağa ya da sola kayabilir. Bunun anlamı şu. Buraya diyelim ki Şu kısma bağladık iletkenimizi. Şuraya da bir diğer iletkenin ucunu bağladık. Buradan akım geçerken, bakın buradan gelir akım, şuradaki dirençli yolu takip eder. Önünde iki tane seçenek var. Ya buradan gidecek ya da buradan akacak. Şurası dirençsiz yoldur. Dolayısıyla akım gelip buradan dirençsiz yolu tercih ederek bu şekilde akar. Eğer biz bu sürgüyü şuraya getirirsek, bu kez bakın akımın kat etmesi gereken dirençli yol artar. Yani direncin değeri artmış olur. Bu sayede de direnci değiştiririz. Peki biz bunu nerelerde kullanıyoruz? Hoparlörlerde aslında kullandığımız o ses düğmesi direnci değiştirdiğimiz bir düğmedir. Ya da başka elektrikli aletlerde de direnci değiştirdiğimiz şeyler vardır. Peki direnci, ayarlanabilir direnci devrede nasıl göstereceğiz? Sabit direnç değeri devredeki bu şekildedir. Yani biz bir devreyi çizerken sabit bir direnç varsa böyle ifade ederiz. Buradaki pil bakın. Burada da bir direnç var. R direnci mesela. Burası artı kutbu, burası da eksi kutbu ifade eder. Eğer devrede ayarlanabilir bir direnç varsa o zaman simgesi bu tırtıklı şeyin üzerinde bir ok çizerek göstermiş oluruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.